Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. E, Lumber Tycoon ikide uzun zamandır bulamadığımız mavi odunların yolunu bulduk ve hemen sizlere paylaşıyoruz. Şu anda ayın yirmi dördü ve saat beşi çeyrek geçiyor. Sizlere video cuma günü saat e, sabah onda gelecek. Son saat perşembe günü saat beş. Hemen e, dilerseniz e, başlayalım. E, ilk girişen normal arkadaşlar, bildiğiniz üzere. E, oldukça basit bir girişi var. E, şu yol ayrımına gelelim. Orada anlatmaya başlayayım ben.
Bu arada arkadaşlar e, size bir isteğim var. E, hemen arkadaşlar videoyu başlar başlamaz beğenelim ve bu sayede arkadaşlar e, böyle güzel bir video arkadaşlar çok kişiye ulaşsın. Rica ediyorum arkadaşlar, lütfen ilk olarak videoyu beğenelim arkadaşlar.
Evet, burada bir duralım. Hemen e, ekran parlaklığını falan bir ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle daha da bir açıcı bir hale getiriyoruz. Heh, böyle daha iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Ee, şimdi evet arkadaşlar, e, ilk giriş olarak e, soldan devam ediyorsunuz. Ardından yani ben çok fazla anlatmıyorum, siz sadece videoyu izleyin, öyle söyleyeyim. Çok daha iyi anlarsınız. Bakın böyle daha bir yerden geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ulaştık. Ee, daha şey yapamadım. Aracı sığdıramadım buraya da. İlk başta öyle bir sıkıntı yaşadım. Hemen e, dilerseniz biz bir ağaç keselim arkadaşlar biraz. Ondan sonra e, geri dönüş yoluna gireriz. E, bakalım bayağı bir ağaç var. Nereden keselim? E, ne hepsi ya yukarıda lan? Ha, şu ağaçtan keselim arkadaşlar. Geri dönüş yoluna devam ediyoruz. Ee, beni çok fazla dinlemeyin. Direkt dilerseniz e, videoyu izleyin. Rahatlıkla bulacaksınız. Zaten yavaş gidiyorum, merak etmeyin.
Evet arkadaşlar, e, çıkışa doğru ulaştık. E, bayağı bayağı <laughs> bitirdik yani çok şükür videoyu en sonunda. E, umarım sizler de, e, rahatlıkla bulabilirsiniz ve, e, ne diyeyim, siyah demiş diyecektim yani, çok pardon. E, bir dakika üstümü hemen kapatayım da. Tamam, şu an oyun bizim için daha bir rahatla-, rahatladı arkadaşlar ve gemi de buradaymış. <laughs> Şansa bak. <laughs> Böyle bir şans yok yani. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi böyle o ne lan? Al işte biri uçuyor. Neyse arkadaşlar, e, böylelikle, e, rahatlıkla mavi odunları bulabilirsiniz. E, dilerseniz, e, eğer bulamazsınız, e, videoyu ağır çekimde izleyebilirsiniz. Bunun için, e, YouTube'da sağ altta, e, şey var, ayarlardan. Orada hız var. Oradaki hızı normal yerine, e, sıfır nokta elli veya yirmi beş, yirmi beş çok yavaş olur. E, muhtemelen sıfır nokta yirmi beş, e, fazlasıyla işinize görür.
E, umarım sizler de yolu rahatlıkla bulabilirsiniz. Dediğim gibi şu anda ayın e, yirmi dördü, size video ayın yirmi beşi Cuma günü gelecek. E, gece video atamıyorum, kusura bakmayın. E, yani yetişmez. Yani yetişse de saat on birde on ikide gelecek. E, gerek yok o yüzden. Gündüz uyandığınızda, okuldan geldiğinizde zaten, e, çoğu kişi muhtemelen Cuma günü okula gitmez. Cuma diye. E, rahatlıkla arkadaşlar, e, ne diyeyim? E, <laughs> odunları bulabilirsiniz artık, başka bir şey demeyeyim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Methods are older. We're lost in the time now, reminding ourselves how we were always ones for the breakaway. But we're nearing chances to wake the day.